Ethereum'un Bitcoin'den artık ayrışması gerekiyor. Ve ayrışması için de çok az zaman kaldı. Ne demek istedim? Yani bu ayrışma olayından bahsederek neyi kastettim? Geçtiğimiz günlerde Twitter hesabından bir paylaşım yaptım değerli arkadaşlar. Bu konuyla alakalı belli başlı sorular geldi. Ben de bunu size detaylandırmak istedim. Eğer Twitter hesabımızı takip etmediyseniz daha şu an ekranda görmüş olduğunuz profile yorumlar ve açıklamalar kısmındaki linkten anında ışık hızıyla ulaşabilirsiniz. Ben şimdi sizlere boğanın başlangıcının fitilini ateşleyecek olan olaydan bahsedeceğim. Ethereum ayrışmasından bahsedeceğim. Bakın, düne kadar sizlere belli başlı konularla alakalı piyasa düşmeden önce düşecek dedim ve piyasa ciddi kırılımları getirdi. Ve bugünden itibaren, geçtiğimiz aslında videolardan itibaren size piyasanın artık alım noktası olduğunu ve kademeli yükselişlerin artık geleceğini söylüyorum. Bunu da mümkün oldukça vurgulamaya çalışıyorum. Sizlerden ricam, lütfen videoyu atlatmadan izleyin. Atlattığınız her sahne büyük ihtimalle kaçırdığınız büyük bilgilerdir arkadaşlar. O yüzden çok fazla uzatmadan direkt olarak detaylara geçiyorum. Bizim her şeyden önce nereye gitmemiz gerekiyor biliyor musunuz? iki bin yirmi bir boğa başlangıcına gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ethereum grafiğiyle beraber buraya gitmemiz lazım. iki bin yirmi bir yılında da on Mayıs'la on üç Temmuz ayları arasına bir bakalım. Ethereum'da yüzde altmışlık bir düşüş gerçekleşiyor. Hatta yüzde altmış ikilik bir düşüş gerçekleşiyor. Bu düşüşün akabinde piyasadaki, yani Twitter'daki veya YouTube'daki videolara, yorumlara, paylaşımlara baktığınızda artık piyasa bitti. Ethereum daha da düşecek. Ethereum öldü, bitti. Artık yüz dolardan Ethereum almak için işlem açtım gibi yorumları görüyorsunuz. Fakat hemen arkasından piyasanın ciddi bir şekilde artık boğaya girdiği dönemlere doğru ilerliyor. İşte tam olarak bugün o on üç Temmuz iki bin yirmi bir yılındaki güne geldik arkadaşlar. Yine grafik ekranlarına şöyle bir baktığımızda Ethereum'da ortalama olarak yüzde altmış ile altmış üç arasında bir düşüş gerçekleşmiş. Belki yüzde altmış dörtlük bir geri düşüş de gözlemlenebilir. Ve yine aynı grafik ekranı üzerinden şöyle bir baktığımızda artık yavaş yavaş hacimlerin bittiği, yani düşüş mumlarının azaldığını, piyasanın yukarı yönlü ivmesini kazanacağının bize mesajlarını veriyor. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Tabii ki de R S I'ye bakarak söylüyoruz değerli arkadaşlar. R S I aslında tek başına baktığınız zaman çok güçlü bir indikatördür. Fakat kullanacağınız yeri ve zamanı çok iyi bir şekilde ayarlamanız lazım. Hani piyasada para kazanmak için dipten alıp yukarıda satma mevzusu var ya, işte R S I bize aslında bunu tam olarak gösteriyor. Fakat bu grafik ekranında bir günlük, dört saatlik, bir saatlik R S I'larda işlemler yaparsanız bu sizin için aslında büyük bir tehlike oluyor. Ya haftalık olarak bakacaksınız ya da aylık olarak R S I üzerinden takip edeceksiniz. Bugün itibariyle Ethereum bin altı yüz bir dolar. Bu video çekilirken ki belki bu videoyu paylaştım ettim, altı üstü her an her şey olabilir. Ethereum zaten düşebileceği rakamlardan ciddi geri çekilmelerini yaşamış.
Ve ilerleyen zamanlarda emin olun ki bir yüzde onluk sıçrayış Bitcoin tarafından artık Ethereum'u ayırıp piyasanın aslında startını verecek. İşte bizim için asıl sinyal bu değerli arkadaşlar. Eğer önümüzdeki hafta veya ondan sonraki haftalarda Ethereum'da yüzde onluk bir sıçrayış görürseniz bilin ki birileri içeriden mal toplamaya başladı ve boğanın sinyallerini birine gönderdi. Her videoda mümkün oldukça sizlere söylüyorum. Korku, panik, endişeyi bir kenarıya bırakın ve piyasadan zevk almaya bakın. Evet, belli başlı arkadaşlar yüzünden büyük zararlarda olmuş olabilirsiniz ama yine söylüyorum. Asla ve asla üzülmeyin, korkmayın, panik ve endişenin içerisine girmeyin. Bu konularla alakalı şu an için anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa Twitter hesabından bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.